Geçtiğimiz günlerde mini etekli pozu ile yıkılmadım ayaktayım mesajı veren türkücü Songül Karlı, şimdi de spor yaparken sütyensiz haliyle pozunu paylaşınca olay oldu. 47 yaşındaki Songül Karlı, Magazin Notları programına konuk oldu. Instagram'da yaptığı paylaşımlar hakkında konuşan Songül Karlı açıklamasında benim yaptığımı herkes yapıyor. Mankenler, oyuncular. Ben zaten 2 senedir spor yapıyorum. Daha sütyenimsi şeyler giyip de spor yapanlar var. Ben bir şey yapmadım, tişörtümü bağladım dedi. Bu da çok Türk halk müziği okuduğu için türküler bunu yapamaz anlayışı var. Bunu herkes yapabilir ifadelerine yer verdi. Sütyensiz hali gündem olan Karlı'ya Ali Eyüpoğlu, hacizciler sütyenleri de mi götürdüler ki iç çamaşırsız paylaştı filan yazıyorlar diye sordu. Karlı ise iç çamaşırsız değil, kaplı ve kapsız çamaşırlar var. O anda kapsız üstümdeydi. Ben dikkat edip koymadım. Milletten yorum gelince fark ettim. Görmek istediklerini görüyorlar dedi. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.